Merhabalar dostlar. Yepyeni bir Bedwars videosuyla karşınızdayım. Siege miydi neydi bu haritanın adı? Baya tatlı bir haritadır. Hemen bu haritanın da raconlarından hızlı rushlarsınız arkadaşlar. Biraz daha blok al. Hemen gelebilirler aniden. Şöyle bir... Oha bu nasıl bir lag oğlum? Sandığı açtıktan milyon yıl sonra geliyor. Akşam sekizde dokuzda oynuyoruz. Bu kadar lag olmuyor. Gündüz bu saatlerde acayip lag oluyor. Sebebini anlayamadım yıllardır. Hemen şöyle bir... Oha, koyduğum blokların sesi milyon yıl sonra geldi. Tamam, moral bozma ya. Kendi moralimi zorla bozuyorum ya. Bozma kardeşim. Belki onunla alakalı bir şey olmayacak. Sus, önüne bak. Derken. <laughs> Herif çok iyi kapladı bu arada. Bir T N T ile falan gitmek gerekebilir arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapıyorum. Çat çut. Oo. Yani moral bozmalık da bir şey yok ki ya bu bildiğin. Çok lag var ya. Akşam niye böyle olmuyor ben anlamıyorum ya. No mu? Birazcık öyle yapalım. Düştü eleman ya da atladı. Açıldı. Herif kafayı şu tarafa çevirdiği anda demeye çaldım ya. Hiç takılma. Acayip lag var. Hiç takılma öyle şeylere. Yapacak bir şey yok. Diren. Direniyorum acılarına yine dünya. Buradaki el elmasa gidiyorum. Solda biraz rushçıyız arkadaşlar maalesef. Rushlamadığın an herkes sana rushlıyor çünkü. Bunu biz kendimiz seçmedik. Bizi bu hale getirdiler. <laughs> Bak şeyde Bedwars'larda falan şey, dörtlülerde falan o kadar değil yani. Gel gel, panayır var gel. Heh. Hadi görüşürüz. Elimdeki dört elmasla da oraya gidemem. Canım da az zaten. Şuradan gelen giden var mı bize? Bu ne la? Şimdi dostlar Sharpness geliştireceğim bu sefer. Atak oynadığımız için bu şu an. Şöyle bir şey yaptım. Gayet güzel bir zırh olamadık biz hala. Alamamışız, altın elma alıyorum. İşte ne yaparsın? Yellow, yellow, yellow. Yo, bedi duruyor. Bitti mi dedim bir anda. Düştü gene. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. İnşallah malzeme toplayıp düşmüştür yani. Çünkü burada fırını bir kere topladığınız an fireball falan alabiliyorsunuz ya. Kaçıyor la, ah be. Ah be. Üzüldüm lan elemana. Kırılacağını anladı, düştü çünkü bütün muhtemelen malzemesi falan da yok. Biz de kırılacağımızı anlayalım şöyle de. Yeşil. Yeşili bitirirken iyiydi ama Yellow efendi. Ha? Sen kendin yeşili bitirirken atladı la. Aa, neden? Kılıç bırakmış bir de. Nerede lan kılıç? Aa, benim tahta kılıcım mı vardı acaba? Niye atladı dostlar? Malzemeleriyle atladı bir de. Oğlum en azından malzemeyi bırakaydın ya. Ayakkabıyı bırak diyor diye. Bunları atalım. Tamam devam arkadaşlar. Rushlamaya da blue. Blue duruyor. Rushlamaya devam. Solo'da böyle maalesef. Yapacak çok. Tek bir tarafa doğru rushlıyoruz bir de. Sola sağa rushladığımız zaman iki tarafa düşman ediniyoruz. Bazen bize de böyle millet geliyor, çıldırıyoruz ya. Niye oradan geliyor falan diye. Ben bununla bir gelişme daha yapacağım. Sonra şu tarafa rushlayacağım. Direniyorum acılarına yine dünya. Aa, blue kaldı, pink kaldı. Benim komşu pinkte. Şöyle şöyle yapayım bari arkadaşlar da. Biri geldiğinde haberimiz olsun base'e. Kendimizi riske atmayalım en azından. Bir fireball daha blok alamıyoruz. Tamam, bloğumuz alırız, sıkıntı yok. Şöyle yaparım. Ee, blue base'inde yok. Blue inşallah pink'le uğraşıyordur. Yani çok zor bir ihtimal aslında benim pink'le veya pink'in benimle uğraşması lazım ama bu bir temenni kardeşim. Temenni etmek de mi yasak?
Hop şuraya düşseydim demeyi çalmazdım diye düşündüm de. Kırdık burayı, gayet güzel. Ben bir altı elma yiyelim. Ee, şöyle. Aa ben daha zırh olmadım. Daha hala armut şeyleri harcıyorum parayı ya. Parayı yalnız. Beyaz beyaz olduğum zaman ben zırh olup olmadığımı anlayamıyorum. Aa! Ayda çok kötü düştük ya. Pink beyazım. Abi bu yavaş kırma yok mu bunda ya? Gözümün önünde bir şeyi açtığını gördüm. Yetişemedik ya. İnanılmaz ya. Zırh olabilirsin artık A D Ş'e. Gönül rahatlığıyla. Sen Blue'yu kırarsın. Bunlar da seni kırar işte ya. Ben buradan gidiyorum abi. Bedim yokken bununla uğraşmak istemiyorum. Komşu da olsa. Tedirgin olsun abi. Nereden geleceğimizi bilemezsin. Başka bir rakip daha olduğu için base'ini de kolayca terk edemez. Ben buraları toplaya toplaya gezeceğim arkadaşlar. Şöyle geziyorum. Kolayına cesaret edip base'ini de terk edemeyecek bu. Çıldırsın. Nereden gelecek bunlar? Hangisi gelecek? Kim gelecek? Nasıl gelecek? Nereden gelecek diye. Fireball geliyorum diye baktım da. Hop. Yine de peşimizde istemiyoruz bu arkadaş. Uy, işte bu. Hadi bakalım. Lan kili bana yazmadı. Saçmalığa bak ya. Tamam şöyle bir istif yapalım. Korumayı da bir daha geliştirelim. Mük kardeşim. O tedirginliğin dibini yaşasın. Blue. Tedirginliği harbi yaşatalım mı buna? Blue da burada abi ya. Ben ortaya gidiyorum o zaman ya. Blue ortaya topladı bu arada muhtemelen. Şuradan hızlı şekilde ortaya gitmek istiyorum. Yine de dikkatli ortaya gitmek istiyorum hızlı derken. Hop vurdum. Vurdum lan. Uf. Arkadaşlar bu A D Ş ne yapıyor lan? Fireball. Bu adam Fireball'u nasıl kullanıyor lan böyle? Kimse olmayınca kendime söyleyeyim dedim. <laughs> Çok iyi değil miydi dostlar? Şu adamda vurdum da kili bana yazmadı ya. Önünü kırdık diye. White. White benim. Pink. Ben şuradan geri dönebilirim. sekiz tane emerald. Buradan döneyim değil mi? Bir yerde erkete yatmış gibi geliyor bu eleman ya bana. A D Ş sakın. Sakın aklındakini yapma. Heh, sakın hızlı yol yaparken düşme demek istedim, istedim aslında kendime. Öyle huylarım var ya benim. Şimdi dostlar şöyle bir şey yapacağım. Invis Jump Speed'ini bir al. Şu üçlü efsane. Bir de inci al kardeşim. ikiye de incini al. Fireball'unu al. Altı hemen de şuraya alırsın. Biraz da blok alırsın. Hadi iki tane de T N T al. Belki lazım olur. Tamam mıydı dostlar? Bir de aslında korumayı biraz daha geliştirmek istiyorum ya. Boşa zorlamış oluruz ya. Gerek yok. Mike. Bu, böyle hareketlere gerek yok. Şimdi şu arkadaş burada. İnşallah yani base'indedir. Sağda solda bir yerde de olabilir. G G mi? Ne? Ne alaka? Kill leader oldum da düştü herhalde veya oyundan çıktı muhtemelen. Disconnect mi olduydu acaba? Bir bakacağım abi, bir izleyeceğim, merak ettim. Arkadaşlar sanırım disconnect olmuş. Ben kaçırmışım. Çünkü bakar mısınız sonlara doğru bir altı buçuk dakikadayız. Başka kimse yok yani. Bir şöyle gidelim. Kimse yok. Tek başımayım. <laughs> Tek başıma olduğum bir oyunda. Herif niye böyle bir şey yaptı ki bedi falan durmasına rağmen anlamadım. Güzel. Evet arkadaşlar ikinci parttayız. Kırmızı oldum abi. Speedway haritası. Speedway pardon. Speedway haritasını severim. Ama bu haritayı böyle başka isimlerle çıkarıyorlar. İnsanın bir sinirini bozuyorlar kardeşim.
Şöyle bedi öncelikle kaplayıp daha sonra hani aceleyle gitmek istiyorum. Ee, yani biri geldiği zaman hemen hızlı hızlı hareket ederiz. Hatta gidiyorum abi ben, ne yapacağım? Tamam. Kapı şuradan rushlayacağım. Eleman gelmeden biz onu rushlayalım. Her zaman söylüyorum, solonun kuralı maalesef. Rushlamayana kadar severseniz sevin. Sevmezseniz sevmeyin abi. Mecbursunuz. Maalesef ki. Hop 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 hop. Hadi güle güle bebeğim. Şuradan hemen disconnect mi? Bu değilmiş herhalde disconnect olan. Ha bir daş kılıç almaya çalış da ben seni bir... Oo, ne olur. Hayır. Hayır. Pink ne yapıyor la? Yok yok bir şey yok, bir şey yok. Sanmıyorum. Sanmıyorum. İnşallah inşallah inşallah. Pink farkı, pink farkı, pink farkı geliyor. Çok kendine güvenli geliyor. Bedi yok bu elemanın ya. Ah tamam. Git. Aa düştüm la. <laughs> Hmm, birine gidiyor abi. Birine doğru gidiyor. Tamam. Saldı beni. İnşallah. Şöyle bir şey yapacağım. Birazcık daha alacağım dostlar. Hadi oğlum. Sadece ben bence var ya e, şey ayarlamayı, blok ayarlamayı yapayım. Bak gitti aquayı kırdı abi. Aferin lan sana. Oğlum oynayamıyor gibiydi ya. Panik yaptı falan. Ama gitti kırdı birilerine. Helal olsun yani. Buradaki fırını da ele geçireyim. Bu zırh olmak çok zor arkadaşlar. Burada şey gelişmiş değil ya. Hızlı fırın çıkmadığı için sıkıntı yani. Şöyle aa, hatta alabiliyoruz. Şurada eleman sanırım, orada değil de. Şöyle. Bana gelip giden yok şimdi ama şununla ben bir yine trap geliştireceğim. Gerçi bir işe yaramıyor ki abi, her türlü kırıyorlar bizi. Gri düştü la sanki. Evet. Adamın düş düşmesinden rengini anladım ya. Ben rushlamaya devam arkadaşlar. Solo'da mecburiyetten. Şu blue mu? Blue duruyor. Gidip blue'yu kıracağız abi. Ne bak. Blue kardeş görüşürüz. Atlasan da yetişemezsin. Seni ben kırıyorum şu anda. Buraya da bir elmas saklıyorum. Hazine. Bulana hizmet, hadi bakalım. Blue kardeş. Hadi be. Oğlum bu nasıl bir gelişmişlik lan? İki kere vurdum on altıya düştü sadece canı. İki canı gidiyor vurdukça. Koruma kaç bu adam? Her yeri toplamış demek ki. O zaman demir kılıç alacağız. Demir kılıç, fireball. Naneyi yedik abi. Yani sıkıntı. Gelecek birazdan şuradan. sekiz olsun. Hadi oğlum bu kadar da az çıkması. Ya bunun ortası yok mu abi? Ya deli gibi hızlı ya aşırı yavaş çıkması mantıklı değil ya. Bir ortası olması lazım. Blue bizim bir numaralı düşmanımız şu anda arkadaşlar. İşi gücü bizden intikam almak olacak. White kardeş hayrola? Hayrola kardeşim?
Ben şu dört tane blue gitti. Tamam, birinci düşmanımız gitti. Ben şu dört tane bir koruma falan geliştireyim de. Ola cücük gibi eriyoruz yani, çok kötü. Abi de fırın yavaş ya. Koruma ve fırın geliştireceğim. Böyle artırdı. Buraya, şuraya niye bakıyordu? Birim var lan. Öyle oluyor ya bazen. Şu sıradaki düşman White. White geldi. O yolu yaptı bir kere kardeşim. Sıradaki düşman her türlü White da bu taraftan gelecek bize. Şuradan gitmeye çalışsam base'ine geri dönür arkadaşlar bu. Bak dönüyor. Riske atmaz. Acele edecek. Ev, <laughs> elindeki malzemeleri de atmak istemiyor şu anda. Ne yapacağını şaşırdı. Aşırı şaşırdı ne yapacağını. Atladı. Yer miyim ben onları kardeş? Niye böyle bir şey yapıyor? Üzüldüm şu an. Hadi git tamam. Abi herifi bir... Yok ben cross team yapamam. <laughs> Çok özür diliyorum ama cross team gibi. No diyor ya, üzme beni. Hayır. Ne olur bir şey yok. Düşmanız biz. Sen bana gelmeye çalışmıştın ve kırıldık. Yellow. Tamam ben de gideyim yellow kırayım. İnşallah atlamaz abi. Tek düşman diye atlamazlık, atlamak yapmaz inşallah. Ne diyorum, konuşmayı unuttum ya. Aşağıya gözüm aşağıda. Hala atlamadı. Atlamayacak artık, bu saatten sonra da atlayamaz zaten. Şu an hiç atlamaz. Bu nasıl bir trapmiş lan? Yavaşlık, körlük. Allah cezamızı verdi bir anlığına resmen. Tamam, fireball da alalım. Fireball. Lan o rakip neydi öyle ya dostlar ya. Yazık ya. Ellemeyecektim de cross team olmak istemiyorum abi. Niye durduk yere cross team olalım elemanla? Şimdi arkadaşlar canlarım, ortayı toplayalım mı? Bence ortayı toplayalım. Kesinlikle. Elemanın yerini belirlemek için en azından ortayı toplayabiliriz. Gördük elemanı. Aldım buradan malzeme. Geliyor. <clears throat> Sharpness'ı koruması onun da var. Aslında benim şu an risk atmam çok saçma abi. Üstüne gitmem çok saçma, farkında mısınız? Çünkü Emerald'lar bende abi. Şuradan çıksam şuradan gider. Ben bu herifi her türlü öldürürüm. Aynen öyle. Taktik hatası yapmayacağım durduk yere. Ya şu halıları malıları koymayın, gözünüzü seveyim ya. E ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Şimdi ne oldu? Halıları malıları koyuyorsunuz. Ortayı topladığım için hiçbir şey yapamayacak. Geliyor.
<laughs> Hadi güle güle. Çok çok kötü bir taktik yaptı ya. Çok kötü oynadı orayı. Heyecan yaptı benim inviz içtiğimi görünce. Bazen ben de yapıyorum öyle, heyecan yapıyorum benim inviz içince. Yine kill lider olduk, yine galibiyet. Gayet güzel dostlar. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım keyif almışsınızdır. yüz doksan beş yıldız olmuşuz bu arada. Gayet güzel. İnşallah iki yüz yıldız özel edit yapacak Mıstık. <laughs> Buradan Mıstık'a duyuralım. Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.